Beni hiç tanımıyorsun, hiç konuşmadık, konuşma fırsatımız olmadı belki. Ama beni o kadar iyi anlamışsın ki ya, beni o kadar iyi anlattın ki böyle böyle izledim. Çünkü hep acaba dedim, acaba dedim yani beni insanlar anlar mı, anlar mı falan. Ve denk geldim tamamen ve yayın yapan bir abla, benim e, takipçim olan bir ablanın bu anlattıkları, hakkımda düşündükleri, söyledikleri kime diyor? Şeyden bahsediyorum ya, az önce bir yayına girdim. TikTok'ta bir girdim dolaşıyordum. Şans eseri e, bir hesap benimle ilgili yayın yapıyor. Hani benimle ilgili konuşuyor. E, bin kişi falan da izliyordu. <coughs> Hakkında o kadar güzel şeyler söylüyor ki. Teşekkür ederim yani. Çok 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 sağ ol. Buradan eğer beni şu an duyuyorsan veya eğer ki önüne düşerse bir videodan vesaire. Hakkımdaki düşüncelerin için çok teşekkür ederim. Sen böyle düşünüyorsan bugün e, baktım ki bir milyon oy olmuşuz. Bu bir milyon insan, insanın e, de böyle düşündüğünü umuyorum ve o kadar kendimi daha güçlü hissediyorum ki şu andan itibaren. Yani e, zaten içeride de böyle genelde dışarıyı düşünerek kendimden güç buluyordum. Sizden güç buluyordum. Hani böyle bir kişi bile, sadece bir kişinin bile şu anda düşünceleri bana yetti. Vallahi çok sağ olun. Eğer beni anlıyorsanız, bu kadar iyi anlıyorsanız, ne bileyim, bu benim tek gurur kaynağım olabilir ya. Ee, onun dışında hakkımda iyi konuşan e, eski programdaki yarışmacıları da gördüm. Çok tatlısın, çok tatlısınız. Özellikle bir tanesi. Ya o kadar tatlısın ki. Ayça çok çok sağ ol yani gerçekten bu düşüncelerini falan. <laughs> Öyle tatlı ifade etmişsin ki teşekkür ediyorum. Beni destekle, destekliyor musun bilmiyorum tabii. Ee, <coughs> en azından bir konu bakımından fikrini duydum. Karşıma çıktı. Sağ ol. Ha, sağ olasın. Kötü düşünceleri olan insanların tamamen bir gizli hayranlık olduğunu ve bir kıskançlık içinde olduğunu düşünüyorum. Ee, ama kötü eleştiri aslında şu, demek istediğim şey şu. Boş olanlar, hani bomboş olan nefretlerden gelen eleştiriler. Bunları ben algılayabiliyorum. Bunu, buna bir analitik gücüm yetiyor yani, anlayabiliyorum. Kimin doğru eleştiri yaptığını. Sevmezsin, sevmiyorum dersin. Şöyle dersin, böyle dersin ama bazıları, özellikle bazı fenomenler, ünlüler, YouTuber'lar, bunları şeylerini de çok gördüm. Sırf kötü konuşmak için kötü konuşuyorlar. Bak gerçekten. Hani içten içe kinlendikleri bir nokta var. Zaten hayatım boyunca da şu bir senedir de bu kinlendikleri noktaya oturup bir kere anlamadım. Nedenini yani bir kere oturup düşünüp anlayamadım.
Hani arkadaşım sizin arkadaşınız neyse. Neyse ben o konulara da girmek istemiyorum. E, görünen köy kılavuz istemiyor. Kötü yorumların e, sahiplerine geri iletiyorum. Ama çoğu da yani bu gördüklerim en azından hani şey fenomen, ünlü, YouTuber, bu genel bu insanlardan bahsediyorum şu anda kötü olan. Bak gördüm şimdi. Ablacığım çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Kadını adını da öğrenmeyi çok isterim. Seni de takip ediyorum. Az önce gerçekten ben çok duygulandım seni dinlerken. Çok çok sağ ol. Umarım hayatımda hep senin gibi insanlarla karşılaşırım. Çok mutlu oldum yani. Diyeceğim o ki bu kötü yorumların hiçbiri beni etkilemiyor. Çünkü ben zaten içeride bir psikolojik savaş verdiğim için açıkçası dışarıyı görmeye de çok fazla vaktim yok. Kim ne demiş, tam olarak ne demiş bilmiyorum bile. Mesela sadece birinin bir programa konuk katılıp hani bir iki cümlesini görüyorum, geçiyorum. Gerçekten size yemin ediyorum izlemeye tek bir dakika vaktim yok. Birini görüyorum YouTube kanalında konuşmuş. Biri gö- görüyorum konuşacağım daha da diyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Zaten insan yani bir yerden sonra kendini böyle bir obje gibi görüyor, anladın mı? Yani kullanılma, herkes böyle bir kullanıyor. Sen istesen de istemesen de adını alarak seni kullanıyor ve izleniyor. Gerçekten de güzelce de kullanıyor yani. Buna müsaade edip etmeme gibi bir şansın da yok. Çünkü göz önündesin. Buradasın, bu platformun içerisindesin, sosyal medyadasın. Bir şekilde kullanılacağını biliyorsun zaten. Bunlara hazırlıklı olman gerekiyor ama dediğim gibi kötü olan şeylerin hepsi bomboş. Yani bu e, tanınan isimlerden gördüklerim yani. Çünkü hepsinin farklı sebepleri var benden nefret etmek için. E, geçmişten kalan ve zaten hiçbir zaman da o nefretlerin altında yatan, yatan sebebi anlayabilmiş, çözebilmiş değilim. Hepsi de bana çok mantıksız geliyor. Tahmin ettiğim şeyler bile yani. Şu anda da o nefretten kalan e, kozlarını bu şekilde oynuyorlar ve bunu güzelce prime dökebiliyorlar. Alkışlıyorum sizi gerçekten. E, bakın ben burada benim de sevmediğim birçok insan vardı. Birçok sevmediğim insanın da olayı oldu, gündem oldukları, e, viral oldukları zamanlar oldu ama ben isimlerini kullanıp burada onların üstünden prim yapmaya çalışmadım. Sizinkisi tamamen gizli bir hayranlığa giriyor arkadaşlar. Bunu siz ister kabul edin, ister kabul etmeyin, ister e, fanlarınız kabul etsin, etmesin. Bilmiyorum ama gerçekten yaptığınız boş şeyler, boş yorumlar yani. Tamamen gizli hayranlık ve kıskançlık. Ee, tamam en çok siz konuşulun lütfen. En çok siz göz önünde olun. <laughs> Bunu istiyorsunuz biliyorum. Ama benim yapabileceğim bir şey yok. Benim yapabileceğim bir şey yok yani. Ay.
Ee, dava, e, onu zaten bu önümdeki bir iki gün içerisinde tam olarak net olarak ilgileneceğim. Dava açmam gereken burada gerçekten e, isimler olmaya başladı. Belki de daha fazla vardır. Çünkü çıkıp konuşan o kadar çok fenomen ve YouTuber falan gördüm ki hakkımda. Ama gerçekten inanın bana tam olarak hiçbirini izlemedim, dinlemedim. Bir veya iki cümlesi keşfette önüme düştü. İsim olarak kafamda varlar sadece. Abi gerçekten boşsunuz yani. Ben sizin hiçbir şeyinizi konuşmam. Bu zamana kadar da konuşmadım. Ee, <coughs> yorum atmadım sizin hakkınızda, bir yorumda bulunmadım yani. Ama hepinizin ağzına niyeyse hep bir Aybüke, bir Aybüke, bir eksilmiyor yani. Bir düşmüyor. Demek ki ya içten içe ya beni seviyorsunuz, tamam mı? Ya da bilmiyorum abi, ben çözemiyorum, anlayamıyorum yani. Nedir bu Aybüke takıntılılığı bu kadar? Beni bir neden salmıyorsunuz artık? Ne yapsam batıyor. Programa katılsam <coughs> batıyor. Burada devam etsem TikTok, TikToker'ım zaten bu. Buna hala devam ediyorum da. Programdan öncesinde de yani devam ediyor. Başka bir şey yapsaydım ben, ne bileyim çıkıp bir yerde oyuncu olsaydım, bir yerde şarkı söyleseydim, bir yerde bir dışarıda bir yerde çalışsaydım. Her türlü bir Aybüke Aybüke yeter abi artık. Ben anlamadım, beni bir salın ya. Hani şu konuşan, bu saçma sapan konuşan fenomen YouTuber'lardan falan bahsediyorum bu. Özellikle bu YouTube'da yayınlanan videolardan falan bahsediyorum. Bomboş, yok dalga geçtiğini zanneden bazı andavallar var. Geçiyor işte. Saçma, yok sahtesiniz, şöylesin, böylesin. Ya sen kimsin? Sen gerçekten kimsin? Geçip bir kendine bunu sorsana. Sen nasıl var oldun burada? Seni insanlar var etti. Seni bizler var ettik değil mi sonuçta? Bu bir isim var, vermeyeceğim. Gerçekten videolarıyla büyüdüm. Bak yemin ediyorum size, bir değil iki hatta videolarıyla büyümüşümdür. <coughs> Özellikle de kardeşim sayesinde, hatta yüzünden, sayesinde değil kardeşim yüzünden diyeyim. Abi ya inanamıyorum ya, gerçekten inanamıyorum ya, bu kadar kötü, bu kadar saçma olmanıza inanamıyorum. Hani erkek olsam, tamam mı, bu iki isim de erkek. Erkek olsam abi tamam diyeceğim. Tamam, çekemedikleri bir nokta vardır. Ya ben bir de kızım, anladın mı? Çok acayipsiniz. Acayipsiniz yani. Ben böyle ömrü hayatımda görmedim yani. Bir erkeğin bir kadını bu kadar salmamasına şahit olmadım. Bilmiyorum, genelde bir erkek bir erkeği rakip görür, bir erkeği kıskanır, çekemez. Ama sizdekini ben anlamış değilim, anlamlandıramıyorum yani.
Acayipsiniz. Hani arkadaşınızla ilgili bir şey oldu ee, ve bunu gerçekten sanki kötü bir şeymiş, kötü bir şey yapmışım gibi lanse edip bir de nefret beslediğinizi gösteriyorsunuz ya. Aslında siz de o kadar çok iyi biliyorsunuz ki arkadaşınız için çok iyi bir şey yaptığımı. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Ya ki öyle ki hala hala benim peşimden, benim adımdan hala ilerleniyor. Hala benim adımla ilgili konuşabiliyor ya. Bununla zaten kanıtlıyor yani. Mesela bitti gitti değil mi? Ama hala benimle ilgili bir yorumu olabiliyor, konuşabiliyor. Katılmak da isteyebiliyor. İlginçsiniz. Ben gerçekten bazen artık diyorum yani insanlar ne yapıyor ya diyorum gerçekten bak. Neyse ben e, iyi yorumları düşüneceğim. Şu anda gerçekten zaten yani içeride <clears throat> bir kaos, bir nefret, sürekli aynı şeyler yani duyduğumda mesela bu ne diyor diye kaldığım şeyler ne saçmalıyor falan, bazı kelimeler yok varoş, yok zavallı yani ha diyorum zavallı diyor mesela, zavallı ya bir milyon oyun var diyorum Aybüke senin hani dışarıda o kadar sevenin var, sen buraya zaten bir kitleyle girdin hani her şeyi bırak, ailen sağlıklı, sen sağlıklısın, durumun iyi, zavallı. Hani kelime o kadar saçma geliyor ki abi diyorum ben lan lan bunu nasıl dedi ya, bunu nasıl dedi falan oluyorum. Bu, bu kadar şey yaşıyorum. Bir de çıkıyorum. Doluyor ya saatimiz. Açıyorum telefonu bakıyorum. Bir de burada çat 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 Aybüke Aybüke Aybüke. Ya nedir benden bu nefretiniz? Ben çözemedim arkadaşlar. Bak anlayamadım. Ben size ne yaptım? Yani ailenize mi zarar verdim? Ben birini mi öldürdüm? Ne yaptım? Bu nefret nedir ya bu kadar? Ha gerçekten bakın sakin olun. Bu hiç iyi bir durum değil. Hiç iyi görünmüyor yani. İlginç. Ya hiç bu dışarıdaki şeylerle ilgili konuşmuyordum. Belki de izleyip şu anda hakkımda konuşanları izleyip, kötü konuşanları izleyip bir konuşmam daha mantıklı olurdu. Ama hani tahmin edebiliyorum. Gerçekten öngörebiliyorum yani. Yani bir iki cümleden öngörebiliyorum herkesin hakkımdaki yorumunu. Ama demek ki e, kulakları tıkayacaksın yani. Çünkü olmuyor, yürümüyor. İçeriden dışarıdan bu şekilde herhalde gerçekten e, kafayı yerim. Büyük ihtimalle.
Ben e, ben bu zamana kadar tırnağımla geldim buraya. Ben tırnağımla geldim. Kabul eden etsin, etmeyen etmesin. Ben tek bir hareket yaptım diye buraya gelmedim. Bu noktaya gelmedim. Tek bir hamleyle buraya gelmedim. Ben çok şey yaptım. <coughs> Şimdi de aynı şekilde. Demek ki oturun bir düşünün. Neden hep e, bir şey yapıldığında, ben onu yaptığımda neden ben ön planda oluyorum? Bunu oturun bir düşünün. E, demek ki <coughs> bu yani, anladın mı? Demek ki olay bu değil. Olay başka bir şey değil. Olay demek ki bu. Oturun artık bunu bir hazmedin arkadaşlar. Bu kötü yorum yapan fenomenler, YouTuber'lar için diyorum bunu. Sizin için demiyorum. Oturun asıl olayın ne olduğunu bir oturun bir hazmedin, düşünün. Kimmiş? Neymiş? Çözün artık. Çünkü şöyle bakın olaya bir de. Şunu şunu yaptı, şu şunu yaptı, a olmadı. E şu da şu an şunu yapıyor, olmuyor. Neden bu oluyor? Acaba? Neyse, gerçekten e, zaten içeride durumlar var. Dışarıda da durumlar var. Ben artık kötüyü falan düşünmek istemiyorum. Kötü şeyleri düşünmek istemiyorum. Kötü şeyleri de geçeceğim. Hatta yayın kapattıktan sonra bile o hakkımda konuşulanları net olarak izlemeyeceğim. Çünkü ben hep bu yapıda oldum, biliyor musunuz? Ben gerçekten benim burada mesela <clears throat> programdan da aynı şekilde burada konuşan olmuş, eden olmuş. Konuşan oluyor, eden oluyor. Şu zamana kadar da aynı şekilde hiçbirini oturup böyle izlemedim, biliyor musunuz? Geçtim böyle yani. Benim yapım budur. Çünkü ne, ne yaparsın? Değer verdiğin bir insanın düşüncelerini merak edersin, fikirlerini merak edersin. Hatta değer verdiğin bir insanı merak edersin. Ya ben şu anda bu YouTuber'lar var ya, bu bazı YouTuber'lar benim hakkımda kötü konuşan, yemek söyledim o geldi. Bunlar bile oturup gerçekten benim için izlediğine o kadar eminim ki. Hani burada çünkü neden eminim biliyor musunuz? Çıkıp bir yerde sadece beni konuşuyorlar. Özellikle yani. Hani başlıklar falan buna göre atılıyor. Yorumlara bakıyorsun. <coughs> Belli oluyor yani neyin ne olduğu. Kimse kimseyi kandırmasın. Yok, ben şu an dışarıyla alakalı konuşuyorum ya. Kısmetse olurla alakalı konuşmuyorum. Çünkü kısmetse olur da bir yarışmacıyım evet, ama benim bir kimliğim var sonuçta.
O kadar acıktım ki. Yani şu an bu saatte uzun zamandır yemiyordum. En son bir, bir ara yayında yedim birkaç defa. Abur cubur mı? Biraz yiyordum evet ama bir süredir yemiyordum biliyor musunuz bu saatte. <laughs> Şimdi yiyeceğim. Ama çok acıktım ya. Bugün böyle bir ayrı bir acıktım. <clears throat>
Merhaba.
Merhaba.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim size de. Ben de sizi seviyorum. Enerjim de çok yok biliyor musun? Aslında daha fazla çatır çatır konuşurdum da burada. Bir de artık harbiden zaten diyorum ya konu, bir bağım olmadığı halde, bir muhabbetim olmadığı halde prim veriyorum. İsmim geçiyor yani. İsmimi kullanıyor. Keşke yasak olsa. Allah'ım keşke yasak olsa. <laughs> Yasaklansa keşke. Bir şeye gıcık oluyorum. Hem kötü hakkımda kötü konuşuyorlar hem prim kasıyorlar. Bu beni çok sinir ediyor.